Merhaba. Bak, burada ne var? Yeni model Omnitrix uzaylı sesi. Hemen açıp denemek istiyorum. Vay canına.
Merhaba Okan.
Merhaba Ben on. Yeni Omnitrix'i nasıl buldun?
Çok güzelmiş.
Ateş topuna dönüştürüyorum. Vay canına.
Hey Okan dur.
<laughs> Elmas kafaya dönüştürüyorum.
Yapma. Benim burada bir işim vardı.
Affedersin.
Ah, gri maddeyi bulamıyorum. Onu gördün mü?
Hayır, görmedim. Acaba nereye gitmiş olabilir?
Zindanda kal da aklın başına gelsin. Bu senin dilini çözer.
Ben aynı hatayı iki kez yapmam.
Göreceğiz bakalım. Vilgax asla yenilmez. Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Kalenin üzerinde şimşekler çakıyor. Vilgax bir şeyler çeviriyor olmalı.
Gri madde onun elinde olmalı.
<gasps> Onu hemen kurtarmalıyız.
Duvarı yıkmalıyım. Duvar çok dayanıklı.
İyi bir plana ihtiyacımız var. Yeni model Omnitrix sesleri değiştirebilir. Merhaba, Ben on konuşuyor. Şimdi de değiştiriyorum.
Merhaba, Ben ten konuşuyor.
<laughs>
Oo, vay canına. Okan, hadi yeni model Omnitrix uzaylı sesini kullanalım.
Hmm. Sanırım Vilgax'in Doktor Animo'nun yardımına ihtiyacı olacak.
Göreceksiniz. Yeni deneylerim sayesinde çok yakında bütün dünyayı ele geçireceğiz. <laughs>
Ateş topu, hadi senin sesini değiştirelim.
Vilgax, kapıyı aç. Benim Doktor Animo.
Çok güzel. Hadi şimdi dinleyelim.
Vilgax, kapıyı aç. Benim, Doktor Animo.
Tıpatıp aynısı olmuş. Hadi gidip Gri Madde'yi kurtaralım.
Kim o?
Vilgax, aç. Benim, Doktor Animo.
Sonunda.
Sürpriz.
Ah, ah, ateş topu. Sana gününü göstereceğim.
Gri madde neredesin?
Beni yenemezsin. Ha!
Peki buna ne dersin?
Tekrar görüşeceğiz.
Gri madde, sonunda seni buldum. Ateş topu.
Çok teşekkür ederim. Umarım Vilgax'in güvenilmez olduğunu anlamışsındır. Evet Ben on, bu bir daha olmayacak. Evet Ben on, bu bir daha olmayacak. Olamaz. Vilgax geri döndü. <laughs> Hayır gri madde.
Bunu yapan yeni model Omnitrix uzaylı sesi. <laughs>